Sağ ol. Estağfurullah, hep beraber. Sağ ol, var ol.
Seni doğuran anaya kurban olayım.
Allah razı olsun sevgili hemşerim. Sağ ol.
Hoş geldin canım benim.
Teşekkür ederim.
Seçimler bitsin.
Ya o güzel anı ben niye yaşamayayım?
Seçimler bitsin. Tabii.
Gelmek istemez miyim?
Başkanım en güzel esnaf burada. Başkanım en eski esnaf benim.
Gelmek istemez miyim? Gelirim de memleketin gündemi bizi hiç
Sahur olur.
Tabii.
boş bırakmadı ki.
Tamam.
Alayım hafta sonu arabayı gelip senin bahçende kahvaltı edelimden daha güzel ne olur?
Her zaman
İnşallah en
İnşallah
İnşallah,
bekleriz.
olacak,
inşallah.
seçimden sonra başkanım valla.
olacak, olacak başkanım, olacak inşallah.
Bir türlü ferahlayamadık. Bu memlekette
Evet biliyorum.
Bir nefesimiz kaldı zaten.
öyle bir kara bulut çökerttiler ki. Ama inşallah ferahlayacağız.
Kalkacak başkanım. Kalkacak, o bulutlar kalkacak.
Ondan sonra da güzel bir geleceğe hep beraber yürüyeceğiz Allah'ın
Her şey çok güzel olacak başkanım.
Derin nefes alacağız
izniyle.
Başkanım her şey çok güzel olacak.
artık. Nefessiz kaldık.
<laughs>
Bir de kadın hakları.
Evet, evet, evet.
6284 pazarlık konusu dahi olamaz.
Aynen öyle. Olur mu öyle şey?
Size güveniyoruz.
Asla. Hiç endişen olmasın.
Sağ ol başkanım.
Var olasın.